Pantolon giymesin, kaşlarını almasın, üniversiteye gitmesin.
Hanımlar, beyler, ağalar, efendiler, bize gereken çalışmaktır, çalıştırmaktır, doğruda ileri gitmektir, iyi yaymaktır, iyilikten nasip almaktır, insanlığı çoğaltmaktır, hayvanlığa, zırtlığa son vermektir. Bize gereken umut aşılamaktır. Enjekte enjekte üzerine güzeli enjekte etmektir. Güler yüz, umutlu yürek, mutlu insanlar çoğaltmaktır. Bize gereken sevmektir, sevilmektir, doğruda ileri gitmektir, okumaktır, çabalamaktır. Hey hey.